Para nedir? Ama gerçekten nedir? Takastan dijitale uzanan yolculuk. Herkese merhaba. Hayatımızın her anına sızmış bir kavramı, parayı konuşacağız. Çoğumuzun aklında para, bir kahve almak için kullandığımız kağıtlar, banka hesabımızdaki rakamlar veya birikim cüzdanımızdaki altınlar demek. Peki, para gerçekten sadece bu mudur? Para, günlük hayatımızın merkezinde duran ama çoğu zaman ne olduğuna gerçekten kafa yormadığımız bir araç. Bir kağıt parçası, bir metal disk ya da ekrandaki birkaç sayıdan çok daha fazlası. Bugün paranın sadece bir değişim aracı olmanın ötesindeki temel katmanını, tarihini ve geleceğini derinlemesine inceleyeceğiz. Hazırsanız paranın gerçek sırrını açığa çıkaralım. Bu, insanlık tarihinin en büyük anlaşmalarından biridir. Değerin, güvenin ve geleceğin soyutlaştığı bir sistem. Peki para? Ama gerçekten para nedir? Para, gökten inmiş bir kavram değildir. Binlerce yıllık bir evrimin ürünüdür. Takasın sınırları. İnsanlık, para fikri doğmadan çok önce, binlerce yıl boyunca takas sistemiyle yaşadı. Bir çiftçi buğdayını, bir avcı etini, bir zanaatkar yaptığı bir aracı değiş tokuş ederek ihtiyaçlarını karşılardı. Ama takasın büyük bir problemi vardı. Her iki tarafın da birbirinin sahip olduklarına aynı anda ihtiyaç duyması gerekiyordu. Buna çifte denk gelme problemi deniyordu. Bu durum ekonomiyi yavaşlatıyor, ticareti karmaşık hale getiriyordu. İnsanlar daha pratik, herkes tarafından kabul gören bir değer taşıyıcısına ihtiyaç duydu. İşte para fikrinin ilk kıvılcımı burada ortaya çıktı. Paranın ilk formu, değerin sembolleri. Para önce objeydi. Deniz kabuklarından buğday depolarına, tuzdan değerli metallere kadar pek çok şey para olarak kullanıldı. Çünkü para aslında bir eşyanın kendisi değil, o eşyanın toplum tarafından kabul edilen değeriydi. Zamanla insanlar fark etti. Her şey para olamaz. Para dayanıklı olmalıydı. Taşınabilir olmalıydı. Kolay bölünebilir olmalıydı. Ve en önemlisi nadide olmalıydı. Bu özellikler metal parayı öne çıkardı.
Madeni paranın doğuşu.
Yaklaşık iki bin altı yüz yıl önce Lidyalılar ilk resmi madeni paraları bastı. Bir metal parça, üzerinde kralın mührüyle birlikte artık sadece bir metal değil, devlet garantisi taşıyan bir değer aracıydı. Bu, insanlık tarihinde büyük bir devrimdi. İktidar ve değer artık aynı çizgide buluştu. Kralın mühürlediği bir madeni para hem ticareti hızlandırdı hem de devletlerin ekonomik kontrol gücünü artırdı. Kağıt paraya doğru.
Metaller değerliydi ama ağırdı. Tüccarlar uzun yolculuklarda büyük miktarlarda metal taşımakta zorlanıyordu. Çin'de tüccarlar değerli metalleri güvenilir tüccar loncalarına emanet etmeye başladı. Karşılığında ise ellerine bir makbuz veriliyordu. Ve bir gün insanlar fark etti. Aslında bu makbuzu birbirimize verebiliriz. Metal taşımaya gerek yok. Kağıt para böyle doğdu. Yani kağıt paranın gerçek değeri. Üzerine basılan sayı değil, arkasında duran güvendi. Kağıttan yapılan bir şeyin insanları çalıştırabilmesi, ticaret yaratabilmesi, zenginlik üretebilmesi inanılmaz bir şeydi. Her şey güvene dayanıyordu ve bugün hala öyle. Bankalar, kredi ve borç ekonomisi. Zamanla bankalar ortaya çıktı. İnsanların parasını saklıyor, para transferi yapıyor, ticareti kolaylaştırıyordu. Ama en büyük kırılma şuydu. Bankalar ellerinde olmayan parayı da borç verebiliyordu. Bir banka elindeki her yüz para için çok daha fazlasını kredi olarak dağıtıyor. Ve böylece ekonomide gerçek paradan çok daha fazla para benzeri değer dolaşıyordu. Modern ekonominin görünmez gücü işte bu borç yaratan para sistemidir. Dijitalleşmenin başlangıcı. Son yüzyılda para fiziksel formunu yavaşça terk etti. Artık günlük işlemlerimizin büyük çoğunluğu bankalardaki dijital kayıtlarla gerçekleşiyor. Bir telefon ekranında gördüğümüz bakiye aslında bankanın bize bir sözü. Bu kadar paran var, biz sana böyle diyoruz. Para artık çoğu zaman bir kağıt bile değil, bir metal hiç değil, sadece veri. Bu veri, ülke ekonomilerinin damarlarında dolaşan görünmez bir kan gibidir. Kripto paralar ve güvenin merkezden kopuşu. iki bin sekizde Bitcoin'in ortaya çıkışı ile para tarihinde yeni bir dönem başladı. Bu dönem güveni kurumlara değil, matematiğe ve kriptografiye dayandırmayı amaçlıyor. Blockchain, paranın değerini bir devletin ya da bankanın değil, şeffaf ve dağıtık bir ağın belirlemesini sağlıyor. Bu, paranın binlerce yıllık tarihinde belki de en radikal dönüşümlerden biri. Peki, para gerçekten nedir? Para, bizim ona verdiğimiz değer kadar değerli. Toplumun ortak kabul ettiği bir sembol, bir anlaşma. İnsanlar arasında güvenin matematiksel hali. Geçmişten bugüne uzanan dev bir sözleşme. Bugün elimizde tuttuğumuz banknot, ekrandaki dijital sayı, blok zincirindeki bir veri parçası. Hepsi aynı soruya çıkıyor. Para nedir? Para aslında insanlığın güven üzerine kurduğu en büyük hikayedir. Para binlerce yıllık sosyal evrimin bir ürünüdür. Ama en derinde para kolektif bir inanç sistemidir. Ortak bir amaç için bir araya gelmiş, bu kağıt parçalarına veya dijital rakamlara değer biçmeyi kabul eden milyonlarca insanın attığı bir imzadır.
Para, özgürlük, potansiyel ve fırsattır. Ancak unutmayın, para bir araçtır, amaç değil. Gerçek değer o aracı nasıl kullandığınızda yatar. Ve bu hikaye bitmedi. Takasla başlayan yolculuk dijital evrende yeniden şekillenmeye devam ediyor. Sizce paranın geleceği nasıl şekillenecek? Tamamen dijital bir dünyaya mı geçeceğiz? Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın.